Herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Hatay merkezli gerçekleşen depremin on ikinci günündeyiz. AFAD verilerine göre can kaybı otuz sekiz bini geçti. Depremin toplumsal felakete dönüşmesinde faşist saray iktidarının rolünü ortaya koyan bilgiler ortaya çıkıyor. T T B ve Kadınlar Yardım Kadınlar yardım ve çalışmalarının cinsiyet odaklı yapılması için çağrı yaptı. H D P Gençlik Meclisi Yaşam Zinciri kampanyası başlattı. Özgür Haberler başlıyor. AFAD verilerine göre depremin on ikinci gününde can kaybı otuz sekiz bini geçti, yaralı sayısı ise açıklanmadı. Bugün de enkaz altından üç kişi sağ kurtarıldı. Depremin on ikinci gününe dair gelişmeleri toparladık. Şimdi ekranlarınıza geliyor.
Depremin on ikinci gününde AFAD verilerine göre can kaybı otuz sekiz bini aştı. Yaralı sayısına ilişkinse bilgi açıklanmadı. Antakya'da on iki yaşındaki bir çocuk depremin iki yüz altmışıncı saatinde, iki kişi ise depremin iki yüz altmış birinci saatinde enkaz altından sağ çıkarıldı. Hala binlerce kişinin enkaz altında olduğu bilinmesine rağmen iktidar bir an önce iş makineleri ile enkazları kaldırma derdinde. Depremler büyük bir yıkıma neden olurken henüz depremzedelerin temel ihtiyaçları tam anlamıyla karşılanmış değil. Hayatını kaybedenlerin defin işlemleri de hasar tespit çalışmaları da usulsüz bir şekilde sürüyor. Toplumsal dayanışmayı iktidarı için tehdit olarak değerlendiren faşist şefin hakaret, tehdit ve engellemelerine rağmen depremzedeleri terk etmeyen H D P, kitle örgütleri ve meslek odaları yardımları halka ulaştırmaya devam ediyor. A K P M H P iktidarı şimdi de arama kurtarma çalışmaları için Avrupa'dan gelenlere yöneldi. Yunanistan'dan gelerek Antakya'daki arama kurtarma çalışmalarına katılan Elektra Apostrao Derneği'nin üç üyesi T E M polisleri tarafından gözaltına alındı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum bina hasarları ile ilgili bilgi verdi. Kurum üç milyon dokuz bin beş yüz altmış üç bağımsız bölüm, altı yüz seksen dört bina incelenmiştir. seksen dört bin yedi yüz yirmi altı bina yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olarak tespit edilmiştir dedi. Halkların Demokratik Partisi meclise Acil Durumlar ve Afet Komisyonu kurulması için kanun teklifi verdi. Kanun teklifinin gerekçesinde deprem bölgesi olan Türkiye'de doğa olaylarının sıklıkla yaşandığı ancak gerekli tedbirler alınmadığı için sonuçları itibariyle doğal olmayan afetlerin yaşandığı kaydedildi.
Deprem nedeniyle ağır hasar alan Adıyaman'da yıkılan birçok binada kolonların kesildiği, kaçak kat çıkıldığı tespit edildi.
Depremden en çok etkilenen illerden olan Adıyaman'ın merkez ilçesinde resmi olmayan verilere göre dokuz yüz altmış bina enkaza döndü. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın açıkladığı ilk verilere göre ağır hasarlı olan üç bin beş yüz elli dört bina ile ilgili acil yıkım kararı verildi. Adıyaman kent merkezinde yıkılan binalar arasında apartmanların yanı sıra Adıyaman Belediyesi binası, AFAD binası, İl Sağlık Müdürlüğü, P T T, Türk Telekom ve Orman İşletme Müdürlüğü binaları da yer aldı. Kentte üst katları sağlam olan birçok binanın alt katlarının çökmesi dikkat çekerken, kimi binalarda da katlar iç içe geçmiş durumda. Müftülük Caddesi üzerindeki binaların neredeyse tamamında kolon kesme işleminin yapıldığı tespit edildi. Kolonları kesilen binaların üst katları sağlam dururken alt katları tamamen yıkılmış durumda. Enkazlarda çalışma yapan bir mühendisin verdiği bilgilere göre incelenen kayıtlarla yapıların mevcut hallerinin karşılaştırılması sonucunda binaların büyük çoğunda katların kaçak olduğu tespit edildi. Enkaz başında tespit çalışmalarına katılan bir Cumhuriyet Savcısı da tapu kayıtlarıyla binaların mevcut yüksekliklerinin birbiriyle uyuşmadığı bilgisini paylaştı.
Depremin toplumsal felakete dönüşmesinde faşist saray iktidarının rolünü ortaya koyan bilgiler ortaya çıkıyor. İzleyelim.
Erdoğan, yıkılan binaların yüzde doksan sekizi bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce yapılmış diyerek depremin toplumsal felakete dönüşmesindeki suçunu gizlemeye çalışsa da ortaya çıkan yeni bilgiler iktidarın sorumluluğunu ortaya koyuyor. Faşist şef Erdoğan'ın büyük yıkım ve can kaybının olduğu Hatay'ın Altın Mahallesi için afet riskli alan kararını dört Şubat iki bin yirmi iki yılında kaldırdığı ortaya çıktı. beş Şubat iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayımlanan Erdoğan imzalı kararı hatırlatan C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen, bilimi ötelerseniz sonuç bu olur dedi.
Riskli afet bölgesi ilan edilen mahalleleri bir kararla iki üç satır yazıyla riskli bölge olmaktan çıkartıyor. Bu mahalleler hemen hemen yerle bir. Ve A K P Genel Başkanı'nın bu yaptığını insanlarımız canıyla ödedi.
İktidarın suçunu ortaya koyan bir kanıt ise elli beş yıl önce yapılan İskenderun Devlet Hastanesi'nin depreme dayanıksız olduğu raporu. Gazeteci Çiğdem Toker, depremde yıkılan ve hastalar ile hastane çalışanlarının öldüğü İskenderun Devlet Hastanesi'nde on bir yıl önce depreme dayanıklılık raporu hazırlandığını yazdı.
Toker tek görevi şifa dağıtmak olan bir devlet hastanesinin depreme dayanıksız olduğu bilinerek on bir yıl boyunca açık tutulması ihmal değil zamana yayılmış bir cinayettir dedi. Son yirmi dört yıldır M H P ve A K P yönetiminde olan Antep'in Nurdağ ilçesinde de rant uğruna verilen imar izinleri ilçenin yerle bir olmasına neden oldu. Nurdağı'nda kaçak kat çıkılan ve yıkılan bir binanın sahibinin belediye başkanına bir kat ver istediğin kadar kat çık sözleri de ilçeyi yıkıma götüren nedenleri açıklıyor.
Depremin ardından Antep'ten Konya'ya giden Suriyeli ailenin misafir olarak kaldığı evde yangın çıktı. yedi kişi yaşamını yitirdi, iki kişi ise yaralandı.
Depremzedeler göç ettikleri yerlerde de kötü koşullar nedeniyle can veriyor. Konya'nın Karatay ilçesinde bir misafir, iki Suriyeli ailenin kaldığı müstakil evde yangın çıktı, yedi kişi yaşamını yitirdi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sırasında evin çatısı çöktü. Evin enkazının kaldırılmasının ardından yedi Suriyeli mültecinin cansız bedeni çıkarıldı. Suriyelilerin depremin vurduğu Antep'in Nurdağ ilçesinden geldikleri öğrenildi. Evde kiracı olarak oturan aileden de iki kişi yaralandı. Yaşamını yitiren yedi kişinin cenazesi Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı.
Deprem bölgelerinde halkın faşist şeflik rejim ve kurumlarına tepkileri sürüyor.
Deprem bölgelerinde halkın faşist şeflik rejimine ve devlet kurumlarına tepkileri sürüyor. Depremin ağır hasara yol açtığı Antep'in Sulu Mağara mahallesinde iki gün aç, susuz ve yalın ayak sokakta kaldıklarını belirten İsmail Çiftçi, çadır istiyoruz, çadır yok, biz devletin hiçbir faydasını görmedik dedi.
Devlet diye bir hiç bize bir faydası görmedik yani. Hiç kimse bizimle irtibata geçmedi. Öyle kaldık.
Malatya'nın Doğanşehir ilçesine bağlı Muhaciran Mahallesi halkı da Alevi oldukları için ayrımcılığa uğradıklarını belirtti, tepki gösterdi.
yirmi otuz kişi bir çadırda kalıyor. Yapacak bir şey de yok. Konteyner gelecek, bırakmıyorlar ki ne gele. Diyorlar ki ne geldim biz burada el koyacağız.
Maalesef hükümetimiz hükümetimiz duyarsız kaldı.
Biz de Alevi olduğumuz için ha. Alevi olduğumuz için bunu yapıyorlar bize. Gelen yardımları bize göndermiyorlar.
Enkaz başında bekleyen bir annenin tepkisi ise şu şekilde.
AFAD benim binama adım atıp da girip de bir tane insan çıkartmadı. Kendi çabamla iki cenaze çıkarttım. Başka da bir Allah'ın kulu çıkmadı bu binada. Dokuz kişi içeride. Beş aylık bebek, beş yaşında çocuk, yedi yaşında çocuk. Şurada iki buçuk aylık bebek var. Yok, kimse yok, hiç kimse yok.
Hatay'da da enkaz başında bekleyen insanlar Erdoğan'ın on bin lira vereceğiz söylemine tepkili.
Ben sana on bin veririm. Neyime vereceksin on bin? Kimime vereceksin on bin?
Hatay, Hatay harap olduktan sonra yardıma ne gerek?
Ha, neyime vereceksin? Sen bana on bin verecekmişsin.
Hatay harap olduktan sonra yardıma gerek yok.
Sen bana annemi babamı veremedikten sonra sen o on bini al.
Hatay bitti.
Ben sana vereyim. on bin mi? Sen buraya gel bir kokla. Kokla burayı bir. Annem babam kokuyor burası. He? Sen bana on binden bahsediyorsun. Bir yıl içinde şehrimi düzeltecekmiş. Sen bana neler söylüyorsun ya? Sen nelerden bahsediyorsun bana?
Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği ailelerini kaybeden çocukların tarikatlara verildiği ve İstanbul Beykoz'da bulunan villalara yerleştirildiğini duyurdu. Dernek ellerinde görüntüler olduğunu söyleyerek suç duyurusunda bulundu.
Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği depremde ailelerini kaybeden çocukların tarikatlara verildiği ve İstanbul Beykoz'da bulunan villalara yerleştirildiğini duyurdu. Antalya Adliyesi önünde açıklama yapan dernek üyeleri ellerinde görüntüler olduğunu belirtti.
Halen devlet yurtlarında olmayan ve ailelerine teslim edilmeyen refakatsiz çocukların acilen yerlerinin tespit edilmesini talep ediyoruz. Bu sadece bu altmış çocukla sınırlı değil, biliyorsunuz sürekli ihbarlar geliyor herkese. Ee, bu konuda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın derhal görev alması gerektiğini düşünüyoruz.
Dernek üyeleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın şu soruları yanıtlamasını istedi.
Depremzede olan refakatsiz altmış çocuğumuz nerede şu anda? Bunun cevabını bekliyoruz. Yine refakatsiz çocuklarımız tarikat olduğu tespit edilen villalara neden yerleştiriliyor? Ne amaçla bu çocuklar oraya götürüldü? Bakanlık refakatsiz depremzede çocuklarımızın kaçırılmasına göz mü yumuyor? E, haberleri var mı bu durumdan? E, bunu sormak istiyoruz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na.
Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği çocukların yüksek yararı korunması gereken en temel ilkedir dedi.
Tarikat ve cemaatler çocuklarımız için deprem kadar büyük bir felakettir. Küçüklerimizin yaşadığı trajedinin tarikatlar tarafından istismarına, küçüklerimizin istismarına izin vermeyeceğiz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı göreve çağıran dernek suç duyurusunda bulundu.
Depremin ardından çıkarılan OHAL kararnamesi kadınlara ve çocuklara karşı işlenecek suçların yargılanmasını engelliyor. Avukat Funda Ata, altı bin iki yüz seksen dört kapsamındaki bütün başvurular kapsam dışı bırakılmalı çağrısında bulundu.
Maraş merkezli iki büyük depremin ardından afet bölgesi ilan etmek yerine OHAL ilan edilmesi, kadınlara ve çocuklara karşı işlenen suçların artması ve faillerin cezasız kalmasına neden olacak. JinNews'e konuşan avukat Funda Ata, kanun hükmünde kararname ile davaların altı Nisan'a ertelenmesini değerlendirdi.
E, Aceleyle alınmış bir kararname ve içerik açısından da pek çok maalesef ki eksiklikleri barındıran bir olağanüstü hal kararnamesi.
Kararnamenin kadınlar açısından zorlayıcı bir yanı var dedi.
Kadınlar açısından elbette zorlayıcı bir yanı da var. Zaten altı bin iki yüz seksen dört e, bu haliyle uygulanamaz haldeyken ona ilişkin sürelerin durması, işte suç duyurusu, nafaka icrası, koruma tedbirlerin alınmasına ve icrasına ilişkin süreler de ister istemez dur-, durmuş oldu. Bu sürelerin durması Kadınlar açısından oldukça zorlayıcı olacak ister istemez.
Avukat Funda Ata, düzenleme yapılmazsa kadın cinayetlerinde patlama yaşanacak diye uyardı.
Dayanışma vesaire sürüyor da olsa kadınlar açısından şiddet durmuyor hiçbir şekilde, hangi ortamda olursa olsun. İnsanların evleri yıkıldı, gidip kalabalık yerlerde aileleriyle, akrabalarıyla yaşamak zorunda kalacaklar. E, bu maalesef şiddeti e, katlayacak, ister istemez katlayacak. Buna yönelik özel bir önlem de alınması gerekirdi.
Hiçbir kadın kendini yalnız hissetmemeli diyen Avukat Funda Ata, örgütlü mücadelenin önemine dikkat çekti.
Hiç kimse maruz kaldığı şiddeti tek başına göğüslemek zorunda değil. Mutlaka e, başvurması gerekir kadınların böyle bir şeyle karşı karşıya kaldıklarında kendilerini yalnız hissetmemesi gerekir. Bu enkaz altında kalan o hal bölgesinde e, bu tarz başvurulara daha kulak kabartır örgütlenmeleri yaratabilmemiz gerekir.
T T B deprem bölgesindeki kadınların sağlığı bakımından yaşanan sorunlara dikkat çekti. Yardımların toplumsal cinsiyet dinamikleri göz önünde bulundurarak yapılmasını istedi. Afet için Feminist Dayanışma Grubu'ndan da Selin Top ise kriz yönetimini cinsiyete dayalı olmalı dedi.
Maraş merkezli yaşanan depremler en çok da kadınları etkiliyor. Bilim insanları ve kadın örgütleri yardım ve dayanışmanın cinsiyet odaklı olması gerektiğini vurguladı. T T B'nin düzenlediği basın toplantısında konuşan Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu üyesi Doktor Güleser Karakoç, deprem bölgelerinde kadın sağlığı konusunda alınması gereken önlemlere dikkat çekti.
Cinsiyet dinamikleri ve kırılgan grupların ihtiyaçları göz önünde bulundurularak yardımların ihtiyaç sahiplerine gidebilmesi, eşit olarak erişilebilmesi, yardımlara erişmeye çalışan depremzedelerin bu süreçte daha fazla zarar görmemesi ve temel ihtiyaçların doğru şekilde karşılanabilmesi sağlanmalıdır.
B M Nüfus Fonu'nun Türkiye verilerine göre deprem bölgesinde iki yüz on dört bin üç yüz yirmi beş hamile kadın bulunduğunu söyledi.
Güvenli doğum, anne bebek sağlığı korunması için gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Temiz doğum kiti, aşılar bir an önce sağlanmalıdır. Düşük tehditlerinin bu dönemlerde arttığı bilindiği için gebelik takiplerinin düzenli yapılmasına bir an önce yeterince yapılmasına hız verilmelidir.
Doktor Güleser Karakoç yaşanan travmaların kadına yönelik şiddeti arttırdığına dikkat çekti.
Buna yönelik önlemler e, otoriteler, yetkililer tarafından hızla alınmalıdır. Bunun farkındalığı artırılmalıdır ve bu konudaki duyarlılık arttırılmalıdır.
Doktor Güleser Karakoç, tuvalet ve hijyen yetersizliğinin kadın sağlığına ciddi sorunlar yaratacağını belirtti, önlem alınmasını istedi. Afet için Feminist Dayanışma Grubu'ndan Selin Top da eğer depremzedelere çadır kentler kuracaksa veya yurtlara yerleştirilecekse toplumsal cinsiyete duyarlı bir kriz yönetimi olmalı dedi. Antakya, Maraş, Adıyaman ve Malatya'da kadın çadırları kurduklarını kaydeden Selin Top, dayanışma ve çözüm odaklı çalışmalar yürüteceklerini söyledi.
H D P Gençlik Meclisi depremzedelerle dayanışmak için Yaşam Zinciri kampanyası başlattı. Tüm gençlere kampanyayı büyütme çağrısı yaptı.
Halkların Demokratik Partisi Gençlik Meclisi Diyarbakır'da düzenlediği basın toplantısında Yaşam Zinciri kampanyasının startını verdi. H D P Genel Meclisi eş sözcüsü Rohat Güvercin, iktidarın kurduğu ölüm zincirine karşı Yaşam Zinciri kampanyası başlattık dedi.
Kampanyamız yaşamın her noktasını kapsayacak biçimde olacaktır. Yemek yapma, bu yapılan yemeklerin dağıtımını yapma, çevre temizliğini sağlama, bölgede bulunan çocuklar için tiyatrolar, sinemalar düzenleme, çadırları, aileleri gezme ve komünleri oluşturma bu kampanyanın temel amaçlarından bir tanesi olacaktır diyebiliriz.
Rohat Güvercin tüm gençlere çağrı yaptı.
E, Bu temelde tüm yurtsever Kürt gençliğini, devrimci sosyalist gençleri bizimle dayanışmaya, deprem bölgelerine seferberlik ruhuyla dayanışmaya çağırıyoruz diyebiliriz.
H D P Gençlik Meclisi eş sözcüsü Dersim Dağ'da tüm gençlere, gelin yeni bir yaşam zinciri kuralım, yeni, genç ve özgür bir yaşamı kuralım ve bütün dünyaya gösterelim çağrısı yaptı.
Werin herêma erdhejê û em bi hevdû re xeleka jiyanê ava bikin.
Kayyum tarafından Dicle Nehri kenarında yapılması planlanan çadır kentin zararlarına dikkat çeken J M O Yönetim Kurulu üyesi Özgür Haktan Bozan, deprem sonucu büyük yıkım yaşamış insanları ölüme mahkum etmektir dedi.
Bir afet durumunda devletler insan hakları ihtiyaçlarına kısa sürede cevap olmalıdır.
TMMOB Diyarbakır İl Koordinasyon Kurulu, Kayyum Belediyesi'nin depremzedeler için Dicle Nehri kenarına yapmak istediği çadır kente ilişkin açıklama yaptı. Şehir Plancıları Odası'ndaki açıklamada konuşan Jeoloji Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Özgür Haktan Bozan, çadır kent için belirlenen alanın doğru bir alan olmadığını kaydetti.
Çünkü yaşanan doğa olaylarından deprem sonucu büyük yıkım yaşamış yurttaşlarımızın bu alana yerleştirilmesi aslında yine insanların ölüme mahkum etmektir.
Dicle Nehri kenarında çadır kent kurulması ekosistemin çökmesine sebep olacaktır dedi.
Kaynaklanacak olan atık suların Dicle Nehri'ne verilmesi ekosistemin çökmesine sebep olacaktır. Nehir boyunca kirliliğin oluşacağı, su canlılarının yaşam hakkının gasp edileceği ve salgın hastalıkların görüleceği aşikardır.
Bozan, insanları kentten uzak, izole edilmiş bir bölgede tutmanın olumsuz yanlarına dikkat çekti.
Kentte yaşayan insanları kentten uzak izole edilmiş kent yaşamı ile ilgili koparılmış bir bölgede tutmak, deprem mağdurlarının yaşama tutunma noktasında psikolojik olarak etkileyecektir.
Özgür Haktan Bozan, bilimi, tekniği, sosyolojik yaklaşımdan uzak bir yöntemin uygulanıyor olmasına razı değiliz dedi.
En kısa sürede kalıcı çözüm için afetzedelerin jeolojik açıdan uygun olan, yaşamla ilişkisi kopmamış sağlık kurum ve kuruluşlara yakın ve kalıcı konutlara taşınması sağlanmalıdır.
Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Türkiye'deki depremde yaşamını yitiren bin yedi yüz iki mültecinin cenazesinin Suriye'ye getirildiğini duyurdu.
Maraş merkezli altı Şubat günü yaşanan iki depremde hayatını kaybeden bin yedi yüz iki Suriyeli mültecinin cenazesi Suriye'ye getirildi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi resmi sitesinde yaptığı açıklamada Bab el Hava sınırından bin dört yüz doksan yedi, Bab el Salam sınırından yüz altmış altı, El Rai sınırından yirmi iki, Cerablus'tan yirmi, Cinderes'ten ise on beş mültecinin cenazelerinin Suriye'ye getirildiğini açıkladı. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi ise depremde yaşamını yitiren yetmiş dört kişinin cenazesini sınır kapısından teslim aldı. Suriye İnsan Hakları Ağı, Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da yaşanan her iki depremde üç bin sekiz yüz kırk bir Suriyelinin hayatını kaybettiğini duyurmuştu. Suriye'de ise yaklaşık altı bin kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Depremin on birinci gününde açıklama yapan Beşar Esad bir yandan müdahalede yetersiz kaldıklarını itiraf etti, diğer yandan ambargoya işaret ederek kaynaklarımız yetmedi dedi. Depremden en az etkilenen Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi hem Türk Devleti ve bağlı çetelerin bulunduğu bölgelere hem de Şam yönetiminin kontrolü altındaki bölgelere yardım kampanyası başlatmış, ancak sınır kapıları uzun süre kapalı tutularak tırların ulaşması engellenmişti.
Böylece yayınımızın sonuna geldik. Haftaya yeniden Türkiye ve Kürdistan saatiyle saat yirmide, Avrupa saatiyle saat on sekizde Özgür Haberler Özgür T V'de olacak. İyi akşamlar.